Ay ay. <laughs> Dur, kendimi göstermeyi unutmuşum. Göstermesem de olurmuş. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Ama şey olsaydı çok güzel olurdu ya. Şurada. Ya Süper Ender değil. Çok laglı ya. Yıldız dükkanında mega kutu olsaydı çok güzel olurdu. Ama ben bunlardan ümitliyim. Bakalım karakterimiz ne gelecek. 1300'üm var bu arada. El Primo bir kupa geldi anda 200 yıldız gücü gelecek. Hadi bakalım kutu açılımına geçelim. Kaç tane karakter bekliyorsunuz? Hadi bakalım yazın. Uuu, Jacky 1. Woo! Jacky 1. İlkini çıkarttık. Ama bir daha çıkmaz ya. Jacky çıktı. Jacky ile güzel kupa kasarız. Dynamike'ı bu bölümde alamadık. Hadi bundan sondan bir şey çıksın. Çıkmadı. Şimdi önemli olan şu büyük kutu. Yok, çıkmadı ya. Ve kupa yolunda devam ediyoruz. 50. Küçük kutu hiç şey. Ben genelde hiç büyük kutulardan karakter çıkartamıyorum. Jacky'ye veriyorum. Jacky önemli bir abimiz. O yüzden Jacky'ye tanıyorum. Şu büyük kutu. Hadi bakalım. Son kutumuz. Parmaklarım. Hadi. İnternet çekmiyor. Hayır. İnternet. Bu kadar kutu açtım. Hiçbir şey. Sıfır. Ve videoda Jacky'yi çıkarttım. Delikli sürpriziyle. Şimdi bakalım ne kadar yükseltiyoruz. Yükseltiyoruz. 3'e kadar getirdik. Yok, 4. Hemen Jacky ile güzel bir. Bu arada şu anda Bingöl haritası var. Bingöl haritasında ben Jacky ile uf, hallederim adamları. İlk saniyede maç bitecek yani. Jacky hem güçlü bir karakter hem de kupası sıfır olduğu için kolay olacak adam kesmesi. Benim hesabımda bile bu kadar güçlü Jacky yok. Aha. Ölüyordum. <laughs> Yük toplamazsan olur. Dur, ortaya gideceğim. En azından delikli sürprizimizi açtık ultimizi. Hadi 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 hadi. Şeli paylaşabiliriz. Gelin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daha büyük toplayamadım. Nesine birinci olacağım ben? 3, 2, 1. Allah Allah Allah. Seni kesemem. Jacky 3 seviyesinde 0 kupadasın ya. Düşün ya. Böyle ezik olamazsın kardeş. Ezik olamazsın. Olsun, ben videodayım. Videoda olduğum için şey oluyorum. Yapamıyorum bir şey ya. Videoda olmuyor. Hadi devam devam devam. Devam. Şuradan El Primo'yu keserim. El Primo, El Primo, El Primo. El Primo'nun ultisi dolarsa. Selamun aleyküm. Kaçamazsın. Benim hesabımdaki bile Jessie 2 seviye ya, daha yeni çıktı. Buradaki Jacky direkt 3 kamu spotu. Jacky çok güçlü bir karakter. Sakın kullanmayın. Lan sen benim yükümü mü çalmaya çalıştın? Al. Şu anda biraz önceki maçta yapamadığımı şimdi yapıyorum. Gel bul. Kamu spotu. Şapşal dedim galiba. Sen gel. Çok baktın sen kenarlara. Aa, ayı. Ah. 1, 2, 3. Bu kadar basit. Gel gel. Kamu spotu ölüm. <laughs> Biraz önceki maçın hıncını çıkarttım. Kutu açılımı videosunu artık 50'ye çıkartmak istiyorum. Bu arada günde 3 video nedir ya? Ve Jacky'yi çıkarttık. Bunun şerefine bir like alırım. Like alırım. O ortadakileri alıyorum. Hiç umurumda değil. Yeni karakterimizin tadını çıkartıyorum. Sizin için sabahın köründe 3 tane video çektim. Üçü de kısacık oldu. Birisi gülmeme çalıştı. Güldüm. Çünkü ben kendimi tutamıyorum. Diğer gülmeme challenge'da ne yapacağım? Şurada adam var bu arada.
Şimdi şu uçacağım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben bir delikli sürprizim. Oh, şuradan 2-3. Güzel ya. Jacky ile güzel kasılıyor. Jacky full olduğu zaman fena ya. Jacky'de ben güzel kupa kasacağım. Hadi gelin. Bir tane Jacky var şurada. Gördüm. Karla kapıştı ama. Gitme lan. Yükleri alamazsın. Gerçekten de. Mala bak ya. Kardeş, ben Jacky. Tanıştığımıza memnun oldum. Jacky'ye hayatta olacak her zaman. Kaçma gerizekalı karı kalı gerizekalı. Vay. Bu arada Brawl Stars ya da kanalımızın bir şarkısını istiyorsanız like. Şarkı konusunda iyi değilim. Baştan söyleyeyim. Bir de hızlı hücumda oynayalım. Hızlı hücum. Hemen harita kolay değil ama Brawl yazısı kaldı. <laughs> Şöyle şekilli gol bir. Bir gün futbol challenge yapacağız. Çok isterseniz. Ya pislik. Oradan sektirip gol atacaktım pislik. Bir maç daha atalım. Jack'imiz çıktı. Bu arada ismimizi değiştireceğim ben. İsmimizi hemen değiştiriyorum. İsmail Duymuş'tan neye gelecek? Merak ettiniz değil mi? Çok merak ediyorsunuz. Çok güzel yazıyorum. Emuş ve büyük harflerle Y, T, B koyuyorum. İsmail Duymuş Y, T, B. Y, T, B. Onayla. Büyük harflerle. Ah.
Tamam. İsmail Doymuş YT. İsmail Doymuş YTB oldu. Şimdi at rengimizi de değiş. Bu değil. Yeşil renk yapıyorum. Süper oldu. Artık İsmail Doymuş YTB'yi kasacağız. Benim iki hesabım var, biliyorsunuz mu bilmiyorum. Birisi Gamer hesabı. İsmail Gamer. Bir gamer hesabında kasıyorum. Bir bu hesapta kasıyorum. Belli olmuyor neyle kastım. Kimlerle geziyorsun kaç. <laughs> İsmail Doymuş YTB gol at. Ankara'nın kaleleri döndü dolandı. Hadi sıkıyorsa gel gol at bizim kaleye. Asla korkmam çılgın romantik gözü aklında. Bu arada challenge şeyimizi unutmayın. YouTuber'lar, şarkıcılar şeyimizi unutmayın. Şu anda 1800'e geldik ve ben sizin için şu anda 2000 kupaya geliyorum. Bye. Yani direkt gelmeyelim. Burada bir büyük kutu var. Büyük kutu hiçbir şey tabii ki. Ne zaman bize bir şey çıktı ki? Bir videoda iki karakter süper oldu bu. Direkt kutu açılımı demeyeceğim ben buraya. Jacky çıktı diyeceğim. Jacky başla. Hemen hemen 2000 kupa. Şu anda galiba 2000 kupa oluyoruz. Oluyoruz. Hadi. Ya umurumda değilsin ve 2000 kupayız. 2000 kupayız. Dynamike'ımız geliyor. Dynamike. Bir sözümüz vardı hatırlarsanız. Bu arada iki tane kutumuz var. Bir şey çıkmayacağını çok açık ve net biliyorum. Hiç heveslenmedim. Yine Jacky'ye vereceğim tabii ki. Ve sözümüz dön dön gel abi. Dön dön gel abi. Dön dön gel. Ve Dynamike'la bir tur atıp videoyu sonlandıracağım. Ben hızlı bir tur atayım Dynamike. Ödül avında değildi. Ben tur atacağım. Hesaplaşmada atacağız. Ben hemen şunu bitirip geleyim. Hemen Bingöl haritasında.
Bugün iki karakter çıkartmış olduk. Her videoda bir bir karakter çıkartıyoruz. Süper. Her videoda kutu işi yapacağım. Ama şeyli geldiği zaman oyuna güç ban diyorum. Yıldızlarla gelirse gerçekten mega kutuyu alacağım. Hep beraber o mega kutudan ne çıkacağını görmeliyiz. Bakalım şansımıza o zaman ne çıkacak. Dynamike'ı hiç güzel oynayamam. Bakın şuna. Çok kötü oynadığımı zaten belli ediyorum. Dynamike'ı yapamıyorum. İşte. Dynamike'ı yapamıyorum. Bugün ismimizi de değiştirmiş olduk. İsmail Durmuş YTB. O zaman hemen iki rütbe oldum. Ben bunu iyice kastırdım zaten. Ha, bir kutu daha var. Bu açtım TNT hiçbir şey tabii. Bizim adetimizdir bu hiçbir şey. 5 oldu. Jacky. Bu da 5 oldu. Başka? Barley de 5 oldu. O zaman videoyu kapatıyorum artık. Haberler umurumda değil. Artık bu videonun sonu. Kendinize çok iyi bakmayın. Demeyeceğim. Bunu kaç defa diyorum ya. Kendinizi koruyun. Evde kalın. İyi bakın kendinize. Bye. See you good. Bye.